Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone 11 kutu açılış videosuyla karşınızda olacağım. Öncelikle bu model, iPhone'un modelinden biraz bahsedeyim. iPhone'un son çıkardığı bir üründür. iOS 13 kullanır ve şu an piyasadaki iOS işletim sistemlerinden en son sürümünü kullanıyor ve diğer çiplere göre daha hızlı olduğu, yani Android çiplerine göre daha hızlı olduğu uzmanlar tarafından biliniyor. Şimdi modelimize bakacak olursak ben kırmızı bir model tercih ettim. Şu şekilde 128 GB aldım. Neden 128 GB aldım? Çünkü gerçekten fotoğraf ve video çekmeyi çok seviyorum ve yüksek kaliteli video ve fotoğraflarda yer kaplaması açısından sıkıntılar yaşadığım olmuştu önceki telefonlarımda. O yüzden bu seferki modelimizde 128 GB tercih ettim. İsterseniz başlayalım. Şu şekilde kutumuzu açıyoruz. Evet. Kutumuzu açtık. Şu şekilde kırmızı Product Red. Şöyle. Evet. Cihazımız burada arkadaşlar. Şu şekilde güzel tatlı bir kırmızılığı var. Yani hoşuma gitti. Bayağı beğendim. Şu şekilde ekran kilidi yani parmak izi okuyucusu yok. Face ID ile algılıyor ekran kilit açmak için. Face ID kullanmak istemiyorsanız da normal sayı girerek kilidi açabiliyorsunuz. Bakalım kutumuzda başka neler var. Evet, Apple'ın klasik Apple çıkartması, sim kart için iğne ve gerekli tanıtım broşürleri, kağıtları. Evet, burada şarj cihazımız var. Burada AirPods var. Gerçekten bu iPhone'ların kulaklıkları çok beğeniyorum ben. Özellikle müzik dinlerken ve oyun oynarken gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Başka bir de kablomuz var. Lightning kablosu. Bu şekilde arkadaşlar, kutumuz bu. Cihazın teknik özelliklerinden bahsetmek istersek 3100 amper şarj bataryası var. iPhone'lar genellikle şarj konusunda biraz sıkıntılılar. Arka kamera iki kameralı, 1.8 diyafram açıklığı var ve gerçekten portre modu ve gece modlarında iyi olduğu söyleniyor. Daha denemedik.
Başka söylememiz gereken, megapiksel olarak yaklaşık olarak 28-30 olması lazımdı ama kullandığı lens kalitesi olarak tabii ki de megapikselle değerlendirmemek gerekir. Kullandığı lens kalitesi gerçekten üst düzeyde olduğu söyleniyor. Şu şekilde kenarlarında ses açma ve kapama tuşları ve şurada da yine zil sesini otomatik olarak sessiz veya sesli şekilde alabileceğimiz kumanda bulunuyor. Şurada da açma kapama düğmesi bulunuyor. Genel olarak iPhone'ların klasik, iPhone 7 Plus'tan sonra yapılan klasik dizaynı olmuş. Şurada da Lightning girişi var. Hem şarj hem de kulaklık için kullanılan bir Lightning girişi var burada. Şimdi birazdan cihazımızı açacağız ve cihazımızı açtığımız zaman da bir kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, iPhone'umuzun kurulumunu yaptık. Bir de ben arka koruyucu ve cam ekran koruyucu aldım. Ben her zaman güvenliği birinci adımda tuttuğum için telefonu açmadan önce bunları taktım. Yani size de öneririm, yeni bir telefon alacağınız zaman kesinlikle bunları yapın. Çünkü gerçekten emniyet ve güvenlik her şeyden önemlidir. Bir de telefona o kadar para veriyorsunuz ve yani Allah korusun herhangi bir sıkıntıda kötü hissedebilirsiniz yani. O yüzden önleminizi alın. Evet, telefon kurulumunu yaptık. Şimdi telefon menü arası geçişleri ve performansını ölçeceğim. Ondan önce birkaç özellikten de bahsedeyim. iPhone almadan önce 5G olmadığını fark ettim bu telefonda ve çok araştırdım. Bu konuyla ilgili çok makale okudum. iPhone hani neden 5G almıyor veya 5G Türkiye'ye geldiği zaman iPhone 11'ler diğer Android telefonlara göre daha mı geride olacak tarzında araştırmalar yaptım. iPhone'un modem kalitesi diğer Android'lere göre daha hızlı ve vericileri daha kuvvetli arkadaşlar. Yani bu iPhone 11'in şu an desteklediği yani en yüksek megabit hızı 1600. Yani 1600 megabit'e kadar internet alıcısı var bu telefonda ve 5G hızı ne olursa olsun ve bu gerçekten çok büyük bir hız. Yani 1600 megabit'e kadar desteklemesi demek bayağı büyük bir şey. Yani 5G geldiği zaman hiçbir sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum ve uzmanlar da böyle söylüyor. Diğer bir özelliğine gelirsek, bunlarda Face ID var demiştim ve gerçekten Face ID çok kullanışlı.
Ekranı kaldırdığınız zaman direkt Face ID sizi algılıyor ve ekranı açıyor. Şu an ben onu aktifleştirdim ama ekranın tam olarak açılmasıyla aktifleştirmedim. O yüzden şu an bu şekilde manuel giriş yaptık. Arkadaşlar, menü tarzı bildiğiniz iPhone. Tek farkı burada tuşu yok. Yani o klasik tuşlardan yok. Bildirim panelini şu sağ üstten indiriyoruz. Şu şekilde kaldırıyoruz. Daha sonra normal bildirim, mesaj bildirim paneli şu şekilde. Daha sonra mesela mesajlara girdiğimiz zaman şu şekilde. Daha sonra şu şekilde mesajlara girdik. Ana menüye dönmek için şunu kaldırıyoruz ve yukarı doğru atarsak ana menüye giriyor. Şu şekilde yaparsak uygulamalar arası geçişler sağlıyor. Mesela ben notları açmıştım. Notlar geliyor. Uygulamaları kaldırmak istediğiniz zaman da şu şekilde kaldırıp böyle silebiliyorsunuz uygulamaları. Evet, ben gerçekten çok beğendim. Akıcılık ve performans olarak çok güzel ve gerçekten kullanış olarak da keyif veriyor telefon size. Özellikle şu olay benim çok hoşuma gitti. Sağ taraftan almak ve alttan yukarı çıkarmak benim çok hoşuma gitti. Yani alacak olanlar gerçekten hani araştırarak ve inceleyerek alsın ve ben bunu telefon almadan önce birkaç kez arkadaşımla denedim. Tam emin olmak istedim. O yüzden size de tavsiyem, telefon almadan önce muhakkak elinize bir alın, görün, menü geçişleri nasıl, klavye nasıl, kamera nasıl, hepsini deneyin. Ondan sonra alın derim. Benden bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın.